2, 4, 6, 7, 8, 9 rakamları kullanılarak yazılan rakamları farklı 4 basamaklı ABCD sayıları A artı B eşittir C artı D özelliğini taşımaktadır. Şimdi buna göre sorularımız var arkadaşlar. Buna göre 4 tane soru çözeceğiz. Birinci sorumuz şöyle. Bu koşula uygun yazılabilecek en büyük ABCD sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi A, B, C, D sayısını istiyor bizden. Şu şartımızı da unutmuyoruz. Neydi? Bunların toplamı A artı B'nin toplamı eşittir C artı D'nin toplamı. Şöyle ufakça çizelim. Şimdi gelelim değerleri bulmaya. Ben en büyük sayı istiyorsam bir kere A'yı büyük bir değer seçmem lazım. En büyük değer de aklıma 9 geldi. Acaba olacak mı diye bakıyorum. 9. Sonra 8'i alırsam, bakın bu tarafa doğru yanaşıyorum. 8'i alırsam buraya ne olur? 9, 8 daha 17. 17 toplamını verecek başka bir sayı var mı? Rakamlar var mı? İki rakam toplamı? Yok. Onun için 7'yi alsam diyorum. 9, 7 daha 16 yapar. En büyük 8 daha 6 kaldı. O da 14. Rakamları farklıymış. O da olmadı. 6'yı alırsam eğer ne oldu? 9, 6 daha 15. 8, 7 daha da 15 yapar değil mi? Hangisini yazmam lazım C'ye? 8'i yazmam lazım. 7'yi de buraya. Neden? Daha büyük olsun diye. Anlaşıldı mı? O zaman nedir bizim sonucumuz? 9687. Sayımız bu. Şimdi bunun 9 ile bölümden kalanını sormuş. 9 ile bölünebilme kuralı neydi? 9 ile bölünebilme kuralı rakamlar toplamının 9'a bölümünden elde edilen kalandı. Hemen yapıyorum. Zaten bu 9 direkt gider ama ben göstermek için tekrardan yapıyorum. Bunları topladığımız zaman 30 yaptı. 30'u bakın 9'a böldüğünüz zaman kalan nedir? 3'tür. Demek ki bu sayının 9 ile bölümünden kalan 3'tür diyoruz. Anlaşıldı mı? 9 ile bölünebilme kuralı rakamlar toplamı 9 ile bölümünden kalandı. Tekrardan hatırlatayım. <clears throat> Şöyle bir şey daha yapabilirsiniz. Bakın ikinci bir taktik olarak vereyim, aklınızda kalsın. 9 ile bölünürken bu gitti. Bunu 9'a tamamlayan bakın eksi 1. Tamam mı? 8'den 9 çıkardınız eksi 1. 7'den 9 çıkardınız eksi 2. 9'dan pardon. 6'dan 9 çıkardınız eksi 3. Toplamı ne yaptı bunların? Eksi 6. 9'a tamamlamak için yine 3 diyebilirsiniz. Hemen bunu da hızlıca geçeyim. Aklınızı karıştırmasın bu. Veya başka bir deyiş. 9 ile bölümde gitti. 6, 8 daha 15. 7 daha 22.
Pardon. İyice abarttık. Tekrardan bir toplayalım. Şimdi rakamlar toplamı ne yaptı bakın burada? 30 mu? 3 ile 0'ı topladınız 3. Demek ki bunun 9 ile bölümden kalan 3'tür. Yani sürekli toplaya toplaya gidebilirsiniz. Bu da size bir taktik olsun. Biraz öncekilerini de unutun. Hadi geçelim şimdi ikinci soruya. İkinci soruda şöyle diyor. En küçük ABCD sayısını soruyor. Hemen A, B, C, D yazdım. En küçüğünü sorduğu için nereden başlayacağım? 2'den başlayacağım. 2'yi aldım diyelim. Bakalım olacak mı? Belki 2 de olmayacak. Çizeceğiz üstünü. 2, 4 daha 6. 4 yazarsam buraya 6'yı verecek bir şeyi yakalayabiliyor mu C artı D'de? Yakalayamıyorum. 2, 6 daha desem ben buraya. 8 yapıyor. C artı D'de 8'i yakalayacak bir şey bulamıyorum. Rakamlar farklı çünkü. 7 versem 2, 7 daha 9. 9'u elde edebiliyor mu diğer rakamlara? Yani 6, 4, 8, 9'la elde edemiyorum. 8 vereyim diyorum. 2, 8 daha 10. Şimdi ne yapacağım? 6 ile 4. Önce hangisini yazacağım arkadaşlar? 4 değil mi? Çünkü bu sefer küçük sayı istedi. 4, 6. Bakın A artı B 10, C artı D 10. Bunların toplamı eşit olduğuna göre ne diyor? En küçük ABCD sayısının rakamlar toplamı. Rakamlar toplamı eşittir. Toplayalım bakalım. 10, 10, 20 diyoruz. Rakamlar toplamı 20'dir diyoruz ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Bu koşula uygun kaç farklı ABCD sayısı yazılır? Hurra! Hadi bakalım bunu bulalım. Şimdi ABCD sayısını yazalım. Şöyle A, B, C, D şeklinde belirteyim bakayım. Ne bulmuştuk biraz önce? 2'den başlayalım madem 2'den gittik. 2, 8, 6, 4 dedik. Yani rakamlar toplamı 10 olacak şekilde bir tane yazdık. Sonra ne olabilir? 2 ile 9'u topladım 11. 2, 9, 7, 4. 11'i yakalıyorum. Değil mi? Başka ne olabilir? A, B, C, D küçük yazalım, belki çok çıkar. 2'den sonra başka bakın. 2, 8'i yakalayabildim, bir şeyler oluşturdum. 2, 9'la bir şeyler oluşturabildim mi? Evet, oluşturabildim. 4'e gelelim. 4, 8 ile 4 ile 6, 10 yapıyor. Bakın. Bunların yer değişmesiyle burada yakalayacaksınız onu zaten. Onu göstereyim isterseniz hemen burada. 2, 8, 4, 6. Sonra bunlar bu tarafa geldi bakın. Şunlar yer değişti önce. 8, 2, 6, 4. 8, 2, 4, 6. Bakın yer değişti. Şimdi 6, 4'leri bu tarafa alalım. 6, 4, 8, 2. 6, 4, 2, 8. Sonra bunlar yer değişti. 4, 6, 8, 2. 4, 6, 2, 8. Bunlar var. Aynı şekilde burada da var bunlar. Bakın bunları da yazalım hemen. 2, 9, 4, 7 yer değişti. Şimdi burayı yer değiştiriyorum. 9, 2, 7, 4. 9, 2, 4, 7. Tekrar buraya alalım. 4, 7, 9, 2. 4, 7, 2, 9. Bakın 8 tane gelecek hep. 7, 4, 9, 2. 7, 4, 2, 9. Acaba bakın ne oldu? Burada toplam 10 olacak şekilde bir şey yakaladım. Rakamlar toplamı 10. A artı B 10. Burada 11 olacak şekilde yakaladım. Demek ki 10 ile 11'i yakalıyorsam bunu yazmama gerek yok. Zaten bulmuş oldum. Eğer farklı bir durumda olabilirse bakın o da olabilir. Mesela 6 5'te de 11'i yakalıyor olabiliriz. O da bize farklı bir durum getirir. Burada yok ama onu da düşünelim. O tür şeyleri de düşünelim. Evet, devam edelim bakalım. 2'den başladık. 2, 4 olmaz dedik. 2, 6'da 8'i yakaladık. Karşılığı yoktu. 2, 7, 9'u yakaladık. Yoktu. 2, 8'de 10'u yakaladık. 10'a karşılık gelen 6, 4 var. Başka var mı? 7, 3 falan yok. O zaman burayı geçtik. 2, 9, 11 dedik. 4 ile 7'den 11 yakaladık. Başka 11 yakalayabileceğimiz bir şey var mı? Bakıyoruz, yok değil mi? Hemen geldik diğer ABC sayısına. Acaba 4'te neyi elde edelim? 4, 6, 10 vardı zaten. Onu yazdık. 4, 7, 11. Onu da yazdık bakın. 4, 8, 12. 12 olacak şekilde bir şey var mı artık? Bakıyorum. 4, 8 aldığım zaman 9 ile 7 olmuyor. 9 ile 6 olmuyor. 9 ile 12 olmuyor. Hiçbir şey yakalayamadım. Onu da geçtik. 4, 9 alalım ne yapar? 4, 9, 13 yapar. Hemen onu yazabiliriz. 4, 9, 13 yaptı. 4, 9, 13 veren ne var? 7 ile 6 var bakın. 7 ile 6'yı da yazıyoruz. Bunları zaten artık biliyoruz. Bakın tek tek 8 tane olacağını biliyoruz ama ben yazayım bu soru için. Bir sonraki soruda bir şey daha göstereceğim onun için. Tek tek yazıyorum. 6, 7. Sonra ne var? 7, 6'yı başa alalım. 9, 4. 7, 6 başta olsun. 4, 9. Sonra yer değişsin bunlar. 6, 7, 9, 4. 6, 7, 4, 9 diyelim. Şimdi bunlar da 13 oldu toplamı. 4'te 9'da yakalamış oldum. Gelelim şeye. 6'ya gelelim. 6 ile ileri gidiyorum. 6, 7, 13. Zaten yaptık biraz önce 6, 7 ile ilgili yapılacak şeyleri. 6, 8, 14. 14'e yakalayacak başka bir şey yok. 6, 9, 15. Bakın 6 ile 9, 15 yaptı. Hemen bunu da yakalayalım, yazalım. A, B, yakın yazalım. A, B, C, D. 6 ile 9'u mu yakaladık? 6, 9 ne var? 8, 7 var. 6, 9, 7, 8 var. Sonracığıma ne var? 9, 6 yer değiştirdik. 8, 7 var. 9, 6, 7, 8 var. 7, 8'leri başa alalım. 7, 8, 6, 9. 7, 8, 9, 6. 8, 7 bakın yer değişti. 6, 9. 8, 7. Bunlar yer değişti. 9, 6. Tamam, bunları yazdık.
Başka 7, 6 ile 9'a geldik. 7 ile 8 15 zaten yazdık. 7 ile 9 16 yok. 8'e geldik. 8 ile 9 17. Dikkat edin, hep sağa doğru toplayarak gittim yani. 2 ile başlarken hep sağdakilerini topladım. Acaba buna benzer bir şey var mı diye sordum. 4 ile başlarken hep sağına doğru gittim. 4 ile 6 10 10'u veren bir şey var mı? 4 ile 7 11 11'i veren bir şey var mı gibi sorguladım. Buraya dikkat ettiniz. Zaten başka da yazamıyoruz arkadaşlar. Şu anda sadece bunları yazabiliyoruz. Kaç tane yazabildik biz? Kaç farklı ABCD sayısı yazılabilir? 32 tane farklı ABCD sayısı yazılabilir diyoruz. Zaten şunun bir tanesini bulduğunuz zaman arkadaşlar şunları tek tek bulmanız yeterli aslında. Şunu buldunuz mesela. Ha, buradan 8 tane durum çıkacak. Şunu buldunuz. Ha, 8 tane durum çıkacak. Şunları bulmanız yeterli bakın. Her birini. Sonra bunlardan 8'er tane durum çıkacağını zaten biliyor olacaksınız. Ve gelelim bir sonraki soruya. Bir sonraki soru şöyle. Bu şartı sağlayan birbirinden farklı 2 ABCD sayısının farkı en az kaçtır? Şimdi farkının en az olmasını istiyor. Ne yapacağım? Başlar aynı olacak. Şu başlar aynı olunca yani 2 8 2 8 çıktı. Bakın 0. Orayı sıfırlıyorum. Son iki basamağı arasındaki farkın en az olduğu yeri bulmam lazım. Örneğin burada 64 eksi 46 değil mi? Bir saniye. Şöyle bir saniye soruyu biraz değiştirelim. Bu şartı sağlayan birbirine farklı 2 ABC sayısının farkı en az kaçtır? En az kaçtır dediğine göre ne yapacağız arkadaşlar? Negatif sayılar girdi değil mi devreye? Hemen bir önceki gibi dalmayalım. En az olduğunu düşünmeyelim. Çok güzel. Ne yapacağız? Birbirine arkadaşlar yazılabilecek ikisi arasındaki en büyük farkı yakalamaya çalışacağız. 2 ABC sayısının arasındaki fark. O zaman bu sayıların içerisindeki en küçük sayı ile en büyük sayıyı yakalamaya çalışacağız. Şimdi en küçük sayı hangisidir? Burada en küçük sayı 2846. Doğru mu? Peki bu sayılar içerisindeki en büyük sayı hangisidir? Aslında ilk iki sorunun cevabıydı o, değil mi? İlk iki sorunun cevabında ne vardı en büyük? 9600'lü 9687 vardı. Hatırlayın. Hemen dönelim isterseniz. Birinci soruda en büyük sayı demişti. İkinci soruda en küçük sayı demişti. Bunların farkını istemiş aslında bizden. Hemen geçiyoruz oraya. Diyoruz ki dördüncü soruya geçemedik. Geçtik. 2846 eksi 9687. Aralarındaki farkın en az olduğu durum bu. Hemen 2846 9687 çıkaralım arkadaşlar. 1, 4, 16'dan 8 çıktı 8. Ne var burada? 8 kaldı. 8'den 2 çıktı 6. Eksi 6841 diyoruz sevgili arkadaşlar. Farkın en az olduğu durum. Anlaşıldı mı? Evet, en büyük ve en küçük sayıyı bulduk.
Evet, bu sorunun tamamını çözmüş olduk sevgili arkadaşlar.